Bolu'da cep telefonunu internet üzerinden satmak için ilan veren Berkay U, senet karşılığı telefonunu alan ve 3 aydır parasını ödemeyen ÇS isimli şahsın kendisini dolandırdığını iddia etti. ÇS'nin benzer yollarla toplam 9 kişiyi daha dolandırdığını iddia eden Berkay U, hukuki yolların sonuç vermediğini belirterek bir an önce şahsa engel olunması için yardım istiyor. İddiaya göre 2020 yılının Eylül ayında cep telefonu satmak isteyen Berkay U, online alışveriş sitesine ilan verdi. Yaklaşık bir hafta sonra kendisini arayan ÇS, telefonunu almak istediğini söyledi. Bir süre sonra telefonun satışını gerçekleştirmek için bir araya gelen alıcı ÇS, Berkay U'ya annemin doğum günü var, telefonu ona vereceğim, parayı 5 gün sonra ödesem olur mu diyerek satıcıya 5 gün vadeli senet verdi. Berkay U'nun durumu kabul etmemesinin ardından araya amcasının oğlunu koyan ÇS, satıcı Berkay U'yu ikna ettikten sonra sözleşme yaparak telefonu aldı. Aradan geçen 5 günün ardından senedin günü gelmesiyle ÇS'yi arayan Berkay U, alıcı ÇS'den çocuğum hastalandı, eşimle kavga ediyorum, zor durumdayım cevaplarını aldı. Duruma anlayış gösteren Berkay U, babasıyla birlikte bir ay sonra ÇS'nin Karacasu'da ikamet ettiği evine gitti. Alıcıdan sattığı telefonu geri vermesini isteyen Berkay U, ÇS'den eşim terk etti, telefonu satmak zorunda kaldım cevabıyla karşılaştı. Daha sonra ÇS isimli şahsın alt katta oturan ailesi ve komşularıyla irtibata geçen Berkay U, ÇS'nin eşinden boşanalı 2 yıl olduğunu öğrenerek onun gibi oğlumuz yok, alabiliyorsan al, geçmiş olsun o parayı unut şeklinde cevaplar aldı. Bunun üzerine dolandırıldığını anlayan Berkay U, Karacasu Jandarma Komutanlığı'na giderek şikayetçi oldu. Jandarmaya şahsın ismini verdiğinde aynı şikayetten başvuran 4. kişi olduğunu öğrenen Berkay U, aldığı cevap karşısında şoke oldu. Daha sonra durumu yargıya taşımak için avukat ile görüşen Berkay U, avukattan ise şahsın sigortalı çalışmadığı ve üzerine kayıtlı herhangi bir şeyin olmadığı için parayı almalarının mümkün olmadığı cevabını aldı. Olayın üzerinden bir süre sonra Berkay U, ÇS isimli şahsı ifşa etmek için kendi Instagram hesabından şahsın fotoğrafıyla birlikte bulana bir miktar para vereceğim yazılı bir paylaşım yaptı. Daha sonra paylaşımı gören yakın bir tanıdığının da aynı şekilde dolandırıldığını öğrendi. Edindiği bilgilere göre toplam 9 kişinin benzer şekilde dolandırıldığını iddia eden Berkay U, hukuki yollardan bir sonuca varılamadığını belirterek ÇS isimli şahsa daha fazla kişinin dolandırılmadan engel olunması için yardım istiyor. Dolandırıldığını iddia eden Berkay U, yaşanan olayla ilgili bilgiler verdi.
Eylül ayında telefon satıyordum. Bir arkadaş iletişime geçti benimle. Bu arkadaş işte buluşma ayarladık. Geldi falan. Bu arkadaş da işte bir hafta sonra buluştuğumuzda dedi ki hani benim annemin doğum günü var. 5 gün sonra ödesem olur mu? Ya tabii biz de güvenmiyor. Senetle falan iş yapılmıyor. Senet vereceğini söylemişti 5 gün vadeli. Sonra araya insan nasıl diyeyim sıkıştırdı. Nasıl hani tanıyor musunuz? Tanıdık, aynen tanıdıklar sordu. İşte abi amcaoğlu ya da abisinin ismini verdi. Abisi de bu Bolu'da çatı işleriyle, oluk işleriyle uğraşıyormuş. Babam da esnaf 29 senedir. O da onu tanıyormuş. Hani zaten kendisi de çok güzel konuşuyor. Bizi ikna etti, senede imza attı, sözleşme yaptık işte şu gün şu tarihte ödeyeceğim diye. Sonra İşte anlaştık, verdim telefonu. Telefonu verdikten sonra işte 5 gün geçti, aradım. İşte çocuğum hastalandı dedi. Tabii ben de o sırada inanıyorum, üzülüyorum falan, işte eşimle kavga ediyorum. Sıkıştım zaten, öyle böyle dedi. Sonra bir ay daha geçti. Artık bu veremeyeceğini düşündük telefonu. Telefonun veremeyeceği düşününce adresine baktı. Senette adresi yazıyordu. Adresine gittik babam ile. Orada çok üzüldü işte karımla boşandım. İşte telefonu satmak zorunda kaldım. Hatta ilk telefonu satmak zorunda kaldım demeden önce ya sen ödeyemezsin. Sen de en iyisi telefonu bize geri ver dedik. İşte de abi dedi telefonu satmak zorunda kaldım. Çok sıkıştım. Aa, eşim terk etti falan dedi. Şu detayı da vermek isterim. Biz onların evi iki katlıydı. Biz üst kata çıkarken altında annesi babası oturuyordu. Büyük, sanırım eskiden de karısıyla da kendisi oturuyordu. Ama bundan 2 sene önce zaten ayrılmışlar. Biz yeni ayrıldık falan diyordu. İşte onun kardeşi var, kız kardeşi. Alabiliyorsan al telefonu zaten dedi. Biz orada bir korktuk. Annesi dedi ben onun gibi oğlum yok dedi.
Berkay U, şikayette bulunmak için jandarmaya gittiğinde kendisinden önce benzer şekilde dolandırılanlar olduğunu öğrendiğini söyledi.
Neyse alamadık. Biz de ne yapalım dedik. İlk önce jandarmaya gittik. Çünkü Karacasu'ya jandarma ilgileniyormuş. Emniyet bir şey yapamadığını düşündük. Jandarmaya gittiğimizde şikayetçi olduk. Ya zaten isim verdiğimde, o şahsın ismini verdiğimde orada bir astsubay vardı. Kardeşim dedi sen dördüncü kişisin ama Allah'tan senin elinde senet var. İşte o zaman ben anladım ki bu herkese böyle böyle yapıyor, dolandırıyor.
Berkay U, kendisini dolandırdığını iddia ettiği şahsa bir an önce engel olunması gerektiğini vurgulayarak vatandaşlara uyarıda bulundu.
Benim sizlerden isteğim bu şahısa dikkat edin. Ya çünkü hukuki yollara başvurdum, ben bir sonuç alamadım. Ya çalışmıyor zaten. Çalışsa bile sigortası çalışıyormuş eskiden ve üstünde bir şey yok. Yani tek isteğim buna dikkat edin kişiye.